E, Türkler asker bir Türktür. A- asker doğuyor, asker ölürüz biz. E, şehitler ölmez diyoruz. Oy güzel vatanım, oy Anadolu'm. Anası anası, asker anası, yansa da ağlamaz asker anası. Ananın yaktığı asker gınası, kıyamete kadar silinmez imiş. Oy güzel vatanım, oy Anadolu'm. Dün gece yavrumu rüyamda gördüm. Yün çorap istedi, bu sabah ördüm. Zarfa şırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası erinmez imiş. Oy güzel vatanım, oy Anadolu'm. Oralar pek soğuk, her taraf karmış. Dağları amansız, yolları darmış. Bastığı yerde de bir mayın varmış. Toprağa basınca görünmez imiş. Vay benim tuzağa düşen yiğidim. Allı kanları beyaz kara dökülmüş. Kolu kopmuş yavrumun, toprak sökülmüş. Duydum ki yiğidim ölürken gülmüş. Halbuki ölürken gülünmez imiş. Oy güzel vatanım, oy Anadolu'm. Taputa yazmışlar Er Hasan Yılmaz. Böyle bir acıya yürek dayanmaz. Şehidin babası yanar ağlamaz. Yolunuzu beklerdi yavrum, gelinler kızlar.
Herkes tezkeresin almış sevinmiş. Zengin bedel verip evde gerinmiş. Kimi de yalandan çürüyüm demiş. Bu zelil duruma nasıl gelindi? Hüzün camilere mahya edildi. Ne mutlu Türk'üm de birlik ol hemen. Yakılan sen oldun, yıkılan sensin. Şekilden şekile sokulan sensin. Uyan da Turan kuruldu densin. Oy güzel vatanım, oy Anadolu'm, Türkler boynundan çekilmez imiş. Ne mutlu Türk'üm diyene.